Merhaba, ben Gizlicious, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzellik sırları videosunun ikinci serisiyle karşınızdayım. Bugün yine tam beş tane e, güzellik sırrı paylaşacağım sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Bu arada beni sosyal medya hesaplarından takip etmek istiyorsanız eğer şurada Instagram hesabım olacak. Şurada da Snapchat hesabımı görebilirsiniz. E, bu arada yarın e, küçük bir çekiliş videosu hazırlayacağım sizlerle. Sizlere. E, beni takip edersiniz, ondan da haberiniz olur. Hepinizi e, çok seviyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, ilk yöntem kırmızı rujla e, concealer denemesi. Kırmızı rujumuzu herhangi bir fırça yardımıyla gözümüzün altına sürüyoruz. Bakalım testimiz, güzellik önerimiz geçerli mi yoksa geçerli değil mi? Hep beraber göreceğiz. Evet, e, bakalım kırmızı e, ruj concealer adına. Şimdi kırmızı ruju gözümün altına fırça yardımıyla hafif hafif sürüyorum. Gözümün iç kısmına da çok hafif bir şekilde sürüyorum. Ben de çok merak ediyorum bu yöntemi. Sizinle beraber deneyeceğim. Bu gözüme de normal concealer deneyeceğim birazdan. İyice dağıtarak sürüyorum. Evet, şimdi concealer'ımıza geldi sıra. Biraz ön kısmına daha sürelim. Evet, şimdi yedirmeye geldi sıra. Vay. İnanmıyorum. Gördüğünüz gibi bu tarafta concealer yok. Bayağı bir fark ediyor. Gözümün iç kısmını hafif alıyorum. Evet. Evet, birinci yöntemimiz olan e, kırmızı rujla concealer denememiz kesinlikle geçerli. Bence bu güzellik önerisini siz de deneyebilirsiniz. Neden olmasın? Gayet de güzel oldu. Evet, ikinci yöntemimizde kirpik kıvırma aletiyle rimel ve eyeliner sürme işlemi. Bakalım Kirpik kıvırma aletimiz işe yarayacak mı? Hep beraber izleyelim. Başla iki kuş vurabilecek miyiz? Hemen deniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kirpik kıvırma aletimiz. Hemen eyelinerla boyuyorum kendisine. Altını üstünü boyayacağım ki şu an kirpiklerimde de zaten rimel yok. Gördüğünüz gibi üst tarafında boyuyorum. Evet, bakalım işe yarayacak mı? Deniyoruz. İkinci yöntemimiz olan kirpik kıvırma aleti maalesef geçersiz. Bence kesinlikle olmuyor. Kirpik kıvırma aletiyle sadece bence kirpiklerinizi kıvırın. Eğer daha güzel kıvırmak istiyorsanız da bunu, buna bu kirpik, kirpik kıvırma aletine hafif bir fön tutarsanız, ısıtırsanız daha da güzel kirpiklerinizi kıvırabilirsiniz. Üçüncü yöntemimiz ise kaşık. Bakalım kaşıkla eyeliner çekebilecek miyiz? Hep beraber izliyoruz. Ee, ben kaşığın başını kullanmadım. Bu şekilde ucunu kullanmayı, sapını kullanmayı tercih ettim. Çünkü başıyla daha zor olacaktır bana göre. Bakalım görelim bu yöntem işe yarıyor mu? Hemen izleyelim. Ee, kaşıkla eyeliner sürme işlemimiz maalesef başarısız. Ben beceremedim. Güzel olmuyor. Onun yerine bir bantla daha güzel bir eyeliner çekebilirsiniz. Bu yöntem maalesef başarısız. Olmadı. Evet, diğer bir test ise beyaz göz kalemi ile alakalı. Ben beyaz göz kalemini nasıl kullanıyorum? Beyaz göz kalemini genellikle gözlerimi büyütme amaçlı e, kullanıyorum. Nasıl yapıyorum? Göz makyajında hemen gözümün içine şu şekilde beyaz kalemi sürüyorum ve gözlerim daha net, e, daha güzel ortaya çıkıyor. Tabii altına daha koyu renkli bir far geçebilirsiniz. Bir e, koyu renkli göz kalemi geçebilirsiniz. Gözleriniz daha büyük ve daha net e, duracaktır. Emin olabilirsiniz. Bu test yapılmış, onaylanmış bir öneri, güzellik önerisi. İkincisi, ikincisi ise herhangi bir göz kaleminizi ya da kalemi e, ısıtarak kullanmak. Nasıl yapıyoruz? Hafif çakmakla çok hafif, çok hafif yumuşatıyoruz. Hani bu şekilde eritmeyin. Göz kalemi akmasın. Sadece biraz ısınsın. Bu şekilde sürüyorum. Daha yumuşak ve e, daha belirgin bir e, göz kalemi elde etmiş oldum. Bu şekilde e, testimiz böyle. Bence E, bu testimizde Madagaskar kremle alakalı. Ben bu testi zaten hani e, test yapmama gerek yok. Bu yöntemi yıllardır deniyorum. Yıllardır süregelen bir yöntem benim için. Eğer e, yanık izim olursa, suratımda sivilce izim olursa, e, suratımda peeling etkisi yaratmak istiyorsam, hücre yenilenmesini istiyorsam mutlaka Madagaskar kremle haftada bir ya da e, iki haftada bir maske yapıyorum suratıma. Onun dışında sivilce izlerimde, sivilce izlerim varsa onları sürüyorum. E, çok güzel tedavisi oluyor. Bu da e, denenmiş, başarılı bir yöntem kesinlikle. Kesinlikle öneriyorum. Mutlaka çantanızda bulunsun. Yanıklarınız olur, sivilce izleriniz olur, yaralarınız olur. Ee, yoğun yaralarda bile bu kremi kullanabilirsiniz. Mutlaka öneriyorum. Bu da test edilmiş bir e, güzellik önerisi. Madagaskar kremi mutlaka mutlaka deneyin arkadaşlar. Özellikle kuru ciltler de denesin. Yağlı ciltlerde dediğim gibi sivilce izlerine e, özellikle ergenlik yaşındaki gençlerimiz kullansın. Hani izlerde sıkıntı yaratmasın diye söylüyorum. Madagaskar krem de benim yıllardan yıllardan beri kullandığım güzellik kremi diyebilirim.